Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğer karantinada sıkıldıysanız <laughs> ya biliyorsunuz koronavirüs var ve dışarıda çıkamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar size harika bir fikrim var. Şimdi ben bir resim çizmeyi çok seven birisi olarak böyle kağıtların üzerine boyaları deniyorum. Bakın mesela böyle deniyorum. Sonra birden aklıma şöyle bir şey geldi. Ya bunun üzerine bir şeyler çizebilirsem. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> size göstermem gereken şeyler bunlar. Gördüğünüz gibi hepsinin üzerine bir surat çizdim. Bakın. Bunlar da kestiklerim arkadaşlar. Onlardan en beğendiklerimi kestim. Mesela bu, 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 sonra bu, sonra bu. Çıkamıyor arkadaşlar. Sonra bu ve bu. Böyle bir sürü çıkarttım ve onları kaldırıyorum. <laughs> Normalde böyle. Arkadaşlar ben beğendiklerimi çıkardım. Siz de istediğinizi çıkarabilirsiniz. Şöyle bir sürü surat var. Yani evde çok sıkılıyorsanız, ki ben çok sıkılıyorum, <laughs> böyle şeyler yapabilirsiniz. Yani ben normalde yapıyorum ama siz de yani normalde bunu yapar mısınız bilmiyorum. Rastgele fırça darbelerini bakın böyle şeylere dönüştürebilirsiniz. Çünkü bunlar boya paleti gibi. Şimdi bunları gösteriyorum arkadaşlar. Bir fikriniz olsun. Ve ben de yeni bir tane yapacağım. Bakın bugün evde birkaç tane buldum. Çok niyeyse hep mor gitmiş bu renkler. Ama bir şey olmaz. Renkler zaten çok umurumuzda olmuyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar tripod yerine peçete kullanacağım. Evet. <laughs> Şöyle. Tutuyorsa iyi olur. Ama tutmuyorsa. Yani arkadaşlar gerçekten böyle yaptığıma inanamıyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle olmaz. Evet, böyle yapalım. Arkadaşlar sallanıyor. Gerçekten özür dilerim ama şimdi başlayalım. Şimdi ben nereye geçsem arkadaşlar diye düşünüyorken ben <laughs> arkadaşlar ben çizerim ama size şimdi video kısıtlı olduğu için çizersem olmaz. Çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir ipucu olarak size bir şey göstereceğim. Mesela canınız çok sıkıldı bunları yaparken ve hiçbir şey bulamadınız yapacak. Onların kenarlarını çizin arkadaşlar. Sonra onu neye benzetiyorsanız çizin. Mesela böyle bir hayalet olabilir. Bilimsel bir hayalet. <laughs> Evet arkadaşlar, tamamladım. Şimdi şöyle göstereyim. Çabuk göstermem gerekiyor arkadaşlar. Böyle şimdi hemen en sevdiklerimi kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an benimkiler bitti. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Karantinada sağlıklı ve mutlu kalın. Görüşürüz.